Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Red Ball'a devam ediyoruz. Dediğim gibi 3 like gelirse devam gelecek dedim ve 3 like'ımız geldi. Hemen yine interneti kapatıyorum. Durdurulmasın diye. En son şeyde kalmıştık. Ormanın derinliklerinde boss'ta kalmıştık. Dediğim gibi 3 like geldi. Güzel oldu. 3 like hani şu zamanlar like'larımız çok iyi. Like'larımız çok iyi gidiyor bu zamanlar ya. Teşekkür ederim bu böyle like attığınız için. Ama bana abone olun arkadaşlar lütfen. Yani sizler için uzun zamandır abone bekliyorum. Yani benden sonra açıyorlar bazı kişiler kanallarını. Beni geçiyorlar 13 abone, 14 abone. Bana hiç abone olmuyorsunuz. Ben de üzülüyorum. O kadar video çekiyorum, emek veriyorum. Bilmiyorum. Şimdi şu boss'u yenelim. Hop. Sizlerle bugün karanlık fabrikaya geçiyoruz. Ne olur bana da abone olun arkadaşlar. Hop gel bakalım buraya. Ay hayır. Bunu ölüyordum az kala. Hop. Hop. Bakayım bir canla yenebileceğim, ona bakacağım. Ya, İnşallah 10 abone. Arkadaşlar 9 abone olduk bu arada. Hani hemen 10 olalım, ben de yüzümü göstereyim. Gel buraya boss. Tak. Bu boss ölüyor artık ya. Sizlerle birlikte bu boss'u yeniyoruz. İzleyelim bakalım. Karanlık fabrikaya geçiyoruz. Gerek yok. Şimdi biz karanlık fabrikamızda tabii ki de neyi alıyoruz? Fosbos topunu alıyoruz. Diğer bölümü size ne o ya? Üzüm mü dut mu işte bir şey. 31. bölümden başlıyoruz. Dut mu işte öyle bir şey. Üzüm mü dut mu bilmiyorum. Şu an hiç canım gitmeden devam ediyorum. Seni öldürelim. Hop. İkinci bölüm tamamlandı.
Hop. Ben oğlum öleceğim. Bunları da ölmezsin diyecek. Ölmem tabii bunlara. Şunu hemen al. Oo, onu kaçırdım. Evet, tekrar gelip şöyle alırım. Sonra gelip tekrar şöyle gelirim. En korktuğum yer. Hop. Tamam, bunu hop şöyle geçeriz. Süper. Hop. Sizlerle bunu bitiriyoruz. Az kaldı bitirmemize. Hop. Şöyle tamam. Arkadaşlar ben buraya geçemiyorum. Bilmiyorum şimdi geçebilecek miyim? Şimdi geçtim sizlerle. Ama şu yıldızlar kaldı. Tekrar gelsin o bir. Benim çünkü bunları geçmem. Tamam. Şimdi sizlerle geçtim. Çünkü siz şanslısınız. Sizin şansınızı hissediyorum. Çünkü ben buraya ilk geldiğimde bayağı uğraştım. Aha, bunlar gıcık oluyorum. Hop kaç. Şey al. Şu yıldızları al şimdi. Bunlar o tam o yıldıza gelecek. Atlayamadım. Bunun bağırışı da çok komik ya. Atla. Tamam hop. Öl bakalım. Başarı kilidi açıldı. Ve burayı da geçelim güzel bir şekilde. Arkadaşlar bu sefer de 3 like. Bu sefer de 3 like gelirse devamı çok hızlı gene gelecek. Oo. Bekle. Bu gıcığıma gitti bayağı. Hop. Lan hayır. Ah tamam. Öldü. Geçelim hemen şuraya. Hadi hadi. Hadi. Zıpla zıpla zıpla. Uç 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 uç. Ne oluyor? Aa patla orada. Ezik seni. Şimdi şuraya gidiyoruz ve bunu aşağı indirelim. Hop. Bu aleti bozduk lan. Hemen girelim. Hop patla. Tamam. Benim en gıcığıma giden. Hayır. Dedim benim en gıcığıma gidiyor yavrum. Patla. Bam bam.
Koş. Ne kadar hızlı bunlar. Bayağı beklememiz gerekiyor. Patla hadi bakalım. Hadi bütün hızımla. Yes. Kaç. Oğlum böyle şans var lan. Oğlum ölüyoruz ya. Tamam. Hakkımız bitti olamaz. Hadi biz kaçıncı bölüme kaldık? 35.de kaldık. 35. unutmuyorum. Arkadaşlar bu videonun 10 dakikamız gerekiyor. O yüzden sizlerle birazcık yeni yüklediğim oyunu oynayacağız. Villager Go Viral. Bu oyunu yüklemenizi tercih ederim arkadaşlar. YouTuber'lık oyunu. Yani güzel bir oyun. Bence siz de yükleyin. Bunu adını yazarak yükleyebilirsiniz. YouTuber'lık oyunu. Ben daha çünkü bugün yüklediğim için 900 abone mi ne var? Kaç abone vardı ya? Yok, 1000 abone falan vardı. Aynen bakın 1005. Şimdi bir video çekelim. Video neyle ilgili olsun? Ben seçeceğim. Neyle ilgili olsun? Yani gameplay olsun. Tabi sizler için bunu geçeceğim. 6 elmas veriyorum. Yayınlıyorum. Bakalım kaç abone geliyor. Trendlere çıkıyor mu? Yani. Oo, 4000 abone verdi. Güzel. Anında 5000 abone olduk. Şimdi yorumları beğeneceğiz. Arkadaşlar bak şimdi kırmızı olanlara kırmızı, yeşil olanlara yeşil veriyorsunuz. Yani okey veriyorsunuz. Kötü olanlara kötü veriyorsunuz. Bak mesela düşürdüm. Hop kötüye bas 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 bas. Şimdi evimizde bakalım ne varmış. Dürüst bilgisayar. Paramız yetmiyor şimdi. Kutuda ne var? Lan bu çok güzel fırsat varmış lan. Tamam neyse. Daha oyunu öğretmeye çalışıyor bana. Ben tabii yeni yüklediğim için bak ücretsiz veriyor mesela. Her şeyi alıyoruz. Al bakalım. Tamam. Şimdi sizlerle daha güzel bir şey çekelim. Şimdi bu da bunu çektikten sonra videoyu kapatacağız. Neyle ilgili olsun? Düşünüyorum yani. Ya bence eğlenceyle ilgili olsun ya. Bu video trendlere çıkar diye düşünüyorum. Sizce? Bence çıkar. Trendlere çıkar çok güzel. Şimdi buraya bakalım. Tamam geliştirelim burayı. Çekil önümden.
Aynen, para bitti. Ben hep bunları basıyorum. Bunlar işe yarıyor. Burada satın alacak bir şey var mı? Var abi. Belki alırım. Eve dönelim. Bas şuna. Tamam. Neyse ya, tamam. Arkadaşlar, like atmayı ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini için 3 like atın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. En önemlisi de kanala abone olun. Hoşça kalın, evde kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.